Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle tanışmak ve bu kanalda neler yapacağımızı paylaşacağım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Din ve inanç, insanlık tarihinin en ilginç ve en derin konularından biri. Hepimiz hayatın anlamını, nereden geldiğimizi ve nereye gittiğimizi merak ediyoruz, değil mi? Bu kanalda amacımız, dünyadaki tüm dinleri ve inanç sistemlerini anlamak ve anlatmak. Hem büyük dinleri hem de daha az bilinen inanç sistemlerini konuşacağız. İslam, Hristiyanlık, Yahudilik, Budizm, Hinduizm gibi yaygın dinlerin yanı sıra Şamanizm, Taoizm, Sihizm ve daha nicelerini ele alacağız. Ama bu kanal sadece şu dinde şu vardır, bu dinde bu vardır demekten ibaret olmayacak. Her dinin hikayesini, nasıl ortaya çıktığını, temel öğretilerini ve günlük hayattaki uygulamalarını konuşacağız. Aynı zamanda her dine yönelik farklı görüşleri, eleştirileri ve tartışmaları da masaya yatıracağız. Şunu açıkça belirtmek isterim. Bu kanal hiçbir dini diğerinden üstün görmüyor. Amacımız kimseyi bir inanca ikna etmek veya herhangi bir dini kötülemek değil. Sadece bilgi paylaşmak, farklı bakış açılarını göstermek ve belki de birbirimizi daha iyi anlamak için bir platform oluşturmak. Ben de bu yolculukta sizlerle birlikte öğreneceğim. Dinler tarihi üzerine araştırmalar yapıyor olsam da her konuda uzman olmadığımı belirtmek isterim. Her hafta yeni bir video paylaşacağız. Bazen bir dinin temel öğretilerini anlatacağız, bazen farklı dinlerdeki ortak noktaları karşılaştıracağız, bazen de güncel konuları dini perspektiften ele alacağız. Sizlerin sorularına ve önerilerine de açığız. Yorumlarda neleri merak ettiğinizi yazın, gelecek videolarda o konulara değinelim. Bu kanal, dinler hakkında merak ettiğiniz her şeyi bulabileceğiniz bir yer olsun istiyorum. İster belirli bir dine inanan biri olun, ister agnostik ya da ateist olun, ister sadece meraklı bir araştırmacı. Burada hepiniz için değerli bilgiler ve düşündürücü içerikler olacak. Videoları kaçırmamak için şimdiden abone olmayı ve zil ikonuna tıklamayı unutmayın. İlk videolarımızda dünya dinleri haritasını çıkaracağız ve din nedir sorusunun peşine düşeceğiz. Sonra sırayla büyük dinleri ve ilginç inanç sistemlerini inceleyeceğiz. Ve bu yolculukta bana katılın. Birlikte öğrenelim, birlikte düşünelim ve belki de birbirimizi daha iyi anlayalım. Çünkü inanıyorum ki farklı inançları anlamak, dünyamızı daha barışçıl bir yer haline getirmenin ilk adımıdır. Kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.